Siena'mızın kapağını söktük. Gördüğünüz gibi bu piston bembeyaz, diğerleri kurumlu. Yani bu kadar beyaz olması da normal değil. Bu kadar kurum kabul edilebilir. iki yüz binde araba. Ee, şuradan, şuradan, bir de şuradan yakma emaresi mevcut. Tabii şuralara falan da burada bir şey yok da. Şu, özellikle şuradan ve şuradan yakmış. Kapağa gelelim bakalım. Şimdi birinci pistonun zaten gördüğünüz gibi diğerlerinde normal yanma. Buranın su aldığı bariz belli. Su yakmış. İnşallah kapakta çürük yoktur. Bir kontrol edeceğiz, bakacağız. Duruma göre. O şekilde. Yağ lambası söndü mü? Akü lambası? Söndü her şey değil mi? Sen basma. Evet, Siena'yı da bitirdik. Evet arkadaşlar, aracımız bitti. Şu an hararetimiz normal. Ateş temasımız altı sekiz on derece. Enjeksiyon süremiz iki nokta altı milisaniye, iki nokta iki buçuk milisaniye. Emiş basıncımız üç yüzlerde, üç yüz yirmi üç yüz üç yüz yirmi arasında. Motor yükümüz beş altı kilo civarında. Değerlerimiz gayet güzel. Herhangi bir arıza kaydımız yok. Ee, gelelim L P G'ye. L P G'de de gördüğünüz gibi değerler örtüşüyor, uyuşuyor. Aracımızı benzin alalım. Aracı benzin aldık. Enjeksiyon süreleri benzer değerlerde iki yirmi, iki otuz, iki kırk. Hemen tekrar M E S'e geri dönelim. M E S'ten de bakalım. Evet, iki yirmi, iki otuz, iki kırk. Yani L P G'de hafif fakirlik var ama bu arabanın hakkı yol ayarı. Tekrar ben L P G'yi alıyorum. Bu arada benzindeyken ki emiş basıncımıza da bakalım. Yine üç yüz, üç yüz yirmi, üç yüz on o civarlarda gayet sağlıklı. Bu aracımızın derdi silindir kapak contası yakmasıydı. Ee, şu an derdine derman olduk. Şu an derdine derman olduk. Herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı vesaire herhangi bir problemi yok. Şöyle göstereyim. Deposta patlamıştı basınçtan bir öncesinde, deposta değişti. Şöyle gaz yemesini de göstereyim. Gaz yemesi de gayet sağlıklı. Aracın sahibine hayırlı uğurlu olsun.